Ne haber arkadaşlar? Bugün Brookha, Brookhaven oynuyoruz. Bugün Brookhaven'da yeni yeni şeyler yapacağız. Bilin bakalım. Bilin bakalım. Ne oldum ben? T V üstüm nasıl ya? Heh, tamam oldu. Ben tabii ki T V man. Şıkfidilerle savaşırım. Dans da ederim. Drrr, şibidi top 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 yes yes şibidi top tip tip. Hop. Arkadaşlar, kameramanların en sevdiği şeyler nedir biliyor musunuz? Dans etmek. Hop hop daş daş dat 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 dat. Şuradan bir tane ev alalım. Kameramanların şirketi acaba. Şu ev olur. Daha önce savaşlı bir ev almıştım. Şimdi de normal bir ev alalım. Top yes yes. Arkadaşlar benim Robux'um yok. Kodla yaptım. Buranın ışıkları beyaz olmuyor mu arkadaşlar? Bana biri söyleyebilir mi yorumlarda? Bildiğim beyaz yapmak istiyorum ben. Allah Allah. Hayda. Ne yapıyorsun? Çayda. Arkadaşlar bu evin gizli kasası burada. Burada mısır yok. Bu ne? Bir dakika, el feneri almalıyım. Çıkar şunu. Şuradan silah milah. Bir tane. Heh. Bu neydi? Allah Allah. Buradaydı ama. Nasıl olur? Bugün Brookhaven'ın gizemlerini deniyoruz arkadaşlar. Ha, buradaydı. Kafa gitti benim ya. Orası gizli bölme. Pardon arkadaşlar. Güzel oldu ha bu. <laughs> Zombili ev gibi. <laughs> Şuradan hemen bir tane tank alayım. Beni kimse göremez. Ya da dur ya.
Hop. Şuradan şöyle değiştirelim. Şerif dedim yanlışlıkla. Heh, tamamdır. Dombıra sazımı ağlar aman, yürek sazım çalar çalar aman. Asperip de asperip, yürek sazım asperip, kayınımı hiç saymam. Ya he dombıra, ye dombıra, kara kızların üstenge. Dombıramı alırman, yürek sazım çalarman, kaynamı hiç saymam. E, ne dediğimi biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bir milattan önce şarkı. Milattan önce şarkı derken e, Dombıra atalarımızın şarkısı. Burayı göstermiş miydim daha önce arkadaşlar size? Gösterdim gösterdim. Ceren abla ve Heren Papi abi de göstermişti. Ben onlardan ilk önce görmüştüm. Onlar sonra gördü. Görmüştü. Dün akşam beşte yapmışlardı. Şuradan göleti seçeyim. Çuf çuf. Yok, bu <laughs> lokomotif değil. Arkadaşlar biz ben burayı bir, biraz gezeceğim. Abi hiçbir vagona geçilmiyor ya. Bir dakika. Şu tabancayı koyayım ben. Koy şunu. Ne yapmaya çalıştığımı anladınız değil mi arkadaşlar? Dur bir dakika ya.
Olmuyor arkadaşlar. Siz deneyin ama eğer başarırsanız bana söyleyin yorumlarda. Lütfen. Şimdi şurada bir tane şey var biliyorsunuz, kaydırak. Her yaz geliyor. Şimdi dün şurada bir gizli geçit olduğunu öğrendim. Yarın Papi abiden. Hep de oyun kasıyor. Bugün iki oyun oynayacağız. Biri Brookhaven, öbürü Dünyanın Savaşı. Yani o savaşı biliyorsunuz. Hatta size bir ipucu. Sektekten erim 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 trrr, şibiri dop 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 yes yes şibiri double dip dip şibiri dop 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 yes yes şibiri double dip dip. Zaten ipucu da burada. Ben. Arkadaşlar. Burada gizli bölmeleri gösterdim. Bu video yirmi dakikalık olacak. Daha önceki hmm, şey videosu vardı ya, Rainbow Friends. Yakında Grimace, ay Grimace demişim. Yakında Story de çıkacak. Yakında kendime yeni hesap açarım. Video olarak. Çünkü bu baş eski telefon annemin. Ondan Selda Demirkul yazıyor. Ama bir gün adımı değiştiririm. Şuradan hop. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey yapmak dünyada imkansız bir şey. Hop. Hoppa hop hop hop. <laughs> Arkadaşlar ben bir şey yapmadan bildiğin ya sadece çok kötü. Allahu Ekber. Allah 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 Allah. Oh. Arabanın camını kırdım. <laughs> Arkadaşlar arabanın camını kırdım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Arabanın camını kırdım bildiğin. <laughs> Aa, Türk bunlar. Pelin. Dombra sazımı. Dur selam diyeyim bir. Millet gelmiş, selam diyeyim. Selam. Ben de bayağı şey gösteriyor.
Allahu Ekber. Oh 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 kafam. Kafam kırıldı. Boynum yırtıldı. <laughs> Şibidi top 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 yes yes. Şibidi double dip dip. Şibidi top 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 yes yes. Şibidi double dip dip. Adeva hante vakairida. Arkadaşlar bildiğin sektim. İnşallah olur. Ya Rabbi şükür. Olmadı. Öbür oyunumuza geçelim. Şimdi yeni oyunumuz geliyor arkadaşlar. Neredeydi o? Oo, bir dakika, bir dakika. Ay. Oh be. Limonlu su da iyi geldi ha. <clears throat> Arkadaşlar biliyorsunuz zaten. Skibidi tuvalet sektekten şarkısını söylüyorum sektekten. Cimme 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 top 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 dip dip. Şimdi hmm, kameramanların düşmanlarına bir tane geldi. Bu testere işi gibiydi. Biliyorsunuz zaten.
Düp düp şibili top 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 yes yes. Böyle yapınca hareket edemiyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz sadece. Erik dalı gevrektir. Şibili toplu dip dip şibili top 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 yes. Şuradan sıfırlayayım. Top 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 yes yes şibili top. Arkadaşlar yorumları yazın. Hangi kameramanlar şekibidiler olayım diye. Burada T V manler, baba tuvaletler. Ha. Melek şikibidi. Aga bu melek şikibidi de kameramanlara bildiğin şeytanlık yapıyor. Gerçi kafasına taktığı sahte ama sadece şikibi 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 diyorlar. Vallahi ne demek istiyorlar anlamıyorum he. Bozuk. Cam kırılmış. Şu olayım. Hmm. En sevdiğim karakter. Ömer Fatih diyor çocuk. Buradan yüz yapabiliriz arkadaşlar. Top yes yes dır şibiri top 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 yes yes. Ha o şaka. Arkadaşlar bunları oyun yüklemiş bana. Kameramanlar dans etmeyi sevdiği için. Aha geldi bu eşek sıpası. Gel oğlum buraya. Tabi uçabiliyor. Hareketi yapıyor. Gel oğlum buraya. Sifonun yok. Sifon çekme yok. Ha bunlar bildiğin insanı ezip geçiyor kameramanları demek isterim arkadaşlar. Aha sifonu çektim. <laughs> Bunu, bunları gerçekte kameramanlar nasıl yapıyor aga? Bunlar robot. Gerçi onlar yapay zeka. Sifonunu üste doğru çekeceğim şimdi senin. Hop. Bıraktım. Aa. Bir dakika. Bir, bir dakika arkadaşlar.
Şöyle doblo dip dip ba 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 ba. Arkadaşlar bildiğin kafasını şöyle çevirse ona çok şaşırırım. Çünkü baba tuvaletler hep böyle yapıyor şarkısını çalarken söylersin. Al sifonumu çektim senin için. Dua et. Arkadaş. Bir de Speakerman olalım. Hangisini olsam acaba? Mavi. Mavi olacağım. Vay. Ne? <laughs> Tamam, kapat müziği. Aha. Allah! Dört kişiyle uçak. Ya Allah. Bismillahu Ekber. Bu. Vallahi ben böylese sokakta gezerim. Gerçi burası Amerikan sokağı ama. Bu Amerika'nın evleri de çok saçma ya. Yes yes. Şibiri nom nom nom. Şibiri nom nom nom.
Milek. Abi ya. Bu hiçbir şeye yaramıyor ki. Şuradan profesör olayım. Olmuyor mu? Rozet. Ya bunların burada ne işi var arkadaşlar, değil mi? Rainbow Friends sadece bunu buldum. Bakın şurada. Hop hop. Anne. He iyi bari. Aa şurada Skibidi tuvalet var. Şikibidi kameraman. Bakın. Top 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 yes yes. W W W. Evet arkadaşlar. Bugünlük son. Bu videoyu beğenin. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Ve son kez bir veda yapayım. Hmm. Durun, kameraman olarak yapayım. Şu profesör... Aa, bir yer kaldı arkadaşlar. Şuradan hemen kameramanların şir laboratuvarına gideyim. Burası şey arkadaşlar. Burada Titan kameramanları yapıyorlar. Hem burası Roblox, bu şehrin altı. Birkaç dakika, bir saat önce burada sıkıştım da duvarda. Ha şaka. Bir dakika arkadaşlar. Her an Papi abinin dansı. Hop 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 hop. Öbürkü videomuz ne olsun arkadaşlar? Yorumları yazın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.